Hayatın içinden kısa bir aranın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Programımızın bu bölümünde eğitimci Ege Zihinsel Engelliler Koruma Derneği Merkez Başkanı Hayrettin Yaşar hocamızla birlikteyiz. Evet, pazar günü çok güzel bir konser gerçekleşecek. Hem konseri konuşacağız hem de derneğimizden bahsedeceğiz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet hocam, biz sizi tanıyoruz. O kadar çok o çalışmalarınız var ki sadece Ege Zihinsel Engelliler Koruma Derneği Merkez Başkanı değilsiniz aslında. Birçok çalışmalarınız var. Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ben emekli Türkçe öğretmeniyim. Tabii emekli olduktan sonra hani kahve alışkanlıklarım, artık ona benzer yerlerdeki alışkanlıklarım olmadığı için kendimi sosyal alana adadım ve bu alanda da çok önemli bir, biraz sonra anlatacağımız engeller var.
Evet.
Kendimi engellilere adadım. Onlara nasıl yardımcı olurum? E, projeler yaparsam bakanlık, yerel yönetimler ve diğer birimlerle nasıl bir araya geliriz de onlara da nasıl faydalı oluruz düşündüm. Ve bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi üç diyorum, bin dokuz yüz seksen üç yılında başladık ve bugün otuz iki otuz üçüncü yılımızda yılımız oldu kurulalı. Benim bir rehabilitasyon merkezim vardı, orada tanıştım engellilerle. Orada bu derneği kurdum. İyi ki kurmuşum.
Evet.
Onlarla da tanıştım. Onların problemleriyle ilgilendim. Hal çaresi aradım. Çok uzun zamanda faydalı oldum. İlimizdeki mülki amirlerimiz, özellikle valimizle, diğer birim amirleriyle de çok iyi görüşmelerim oldu bu hususta.
Hı hı.
Şimdi engellilik gerçekten,
Ege Zihinsel Engeller Koruma Derneği doksan üç yılında kuruldu o zaman, değil mi hocam?
evet, doksan üç yılında kuruldu.
doksan üç yılında. Evet. Peki
seksen iki yıllarda başladık işte öyle, doksan üçte kurduk.
yavaş yavaş hazırlıkları.
Sonra federasyonlara, konfederasyonlara kadar e, ilerledik gittik. Bu meyanda da hayli faydalarımız oldu.
Çok güzel.
Uluslararası kamplar falan oldu. Şimdi engelli bir kader değil engellilik.
Evet. Tabii ki.
Şimdi engellilik nereden geliyor? Bir, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki Anane geleneklerin ağır olduğu yerde, hakim olduğu yerde örneğin amca çocukları birbirleriyle evlendiriliyor.
Evet.
Teyze çocukları birbirleriyle evlendiriliyor. Yani yakın, yakın akraba ilişkilerinde bu engelli olgusu meydana gelmez, çocuklar meydana geliyor.
Yakın akrabalar. Evet. Evet.
Evet. E, bunun yanında trafik bir terör. Trafikte kaza geçiriyor, kafasını yere vuruyor. Hem zihinsel engelli, kolu kesiliyor, bir de bedensel engelli olur.
Evet.
E bir de terör vardı.
Evet.
Terörden de hayli kırk yıldır bir takım engeller bize katıldılar.
Evet.
Hem bedensel hem zihinsel aynı kişiler oluştu. Şu an Türkiye'de on milyona yakın engellimiz var.
Evet.
Bunun üç buçuk milyonu, milyonu zihinsel engelli. Zihinsel engelli daha ağır problemi olan bir grup.
Evet.
Neden? E, nerede, nasıl, ne yapacağını bilemezsiniz. Hele onları dünyaya getiren annelerin problemleri daha çok. Neden? E, hiçbirinin sosyal güvencesi yok ki, çalışamıyor ki, çocuğa bağımlı kalıyor.
Evet. Evet.
Çocukla böyle el ele tutup geziyor. Sonra bu çocuklar da sürekli oturmuyorlar. Evde vuran var, kıran var, doymayan var, sürekli yemek içmen var. Anneler dışarı çıkardığı zaman mesela kemer altına getirdik. Bizim daha evvelki şimdi Bursa valimiz sağ olsun, onunla beraber çıktık. Dedim görün engelli kimdir Erol Bey'le.
Evet.
Görün çocuklar hemen saldırdılar. Kimisi ayakkabı aldı, tek bir ayakkabı aldı. Kimisi bir çanta aldı. Kimisi... Dedim gördünüz mü? Vermiyor. Vatandaş parasız vermiyor. Annenin de onu alacak parası yok. Demek ki anne onlarla, onlarla çarşıya böyle çıkamıyor.
Tabii. Çıkamıyor.
Problemleri çok. E bir de bir de ne yazık ki ne yazık ki istatistikler doğrultusunda diyorum.
Doğru.
Çok fakir ailelerin çocukları engelli.
Evet.
Zenginlerden çok az, çok nadir vardır.
Evet.
Vardır. Sağ olsun hükümetimiz bunlara evde bakım parası olarak sekiz on bin lira verdi ama çoğunun evi kira.
Tabii.
O sekiz on bin lirayı zaten çocuğa harcıyor.
Doğru.
E, sosyal güvencesi yok annenin. Beyi de ölmüşse, başka da bir gelir kaynağı yoksa, buyurun siz de bir annesiniz, düşünün.
Çok kötü. Kötü bir durum.
Nasıl geçinecek?
Doğru. Doğru.
Onun için sonra bu çocuklar evde sürekli kaldıkları için saldırgan oluyorlar. Onun için ben e, aileleri sosyalleştirme ve hayata bağlama projem oldu. Bu proje altında daha evvelden devam ediyordu ama Sayın Erol Ayyıldız valimizle birlikte sağ olsun bize kon, kol kanat geldi. Birlikte çalıştık vilayette projelerde ve yaz dinleme kampları başlattık.
Evet. Aa, çok güzel.
Dedik ki onları rehabilite ederim. Orada onlar da denizi görsün. Yoksa nerede gidecek o parayla denize girer?
Tabii.
Denize girmek için Çeşme'ye gideceksiniz. Hani para?
Evet. Doğru.
Ha, onun için sağ olsunlar her sene Çeşme Paşa Limanı'nda Zihinsel engeller şenliklerini başlattık. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra pandemi girdi araya, bilmem ne girdi.
Doğru.
Sonra ara verdik. Valimiz Eskişehir'e gitti. Bu sefer bizi orada ağırladı. Biz orada konserler verdik.
Aa, sağ olsun.
Tabii tabii.
Çok güzel.
Benim bir de folklor ekibim var. Ondan sonra roman ekibim var. Ee, Annelerden oluşan. Ee, Bir, sizin de pazar günü sunumunu yapacağınız bizim konserde engelli çocuklar ve annelerden oluşan Türk Sanat Müzik Korosu.
Evet, inşallah. Evet, çok güzel.
beş altı yılda konser verdik, içeride konserler verdik. Yine de devam edeceğiz. Bu yakında Bursa'ya gidiyoruz zaten. E, tabii, tabii Eskişehir Anadolu Üniversitesi ile birlikte bu çalışmaları yürüttük.
Aa, çok güzel.
E, konserler verdik. Hani farkındalık oluşturduk. Engelli kimdir?
Haklısınız.
Herkes birer engelli adayı.
Doğru, doğru.
Yani engellilik öyle birden doğmuyor ki. Yani adaysınız. Yolda yürürken siz otobüs durağındaki gelip adam vuruyor sana.
Evet.
Kafam, başım parçalanıyor.
Allah korusun tabii.
Hem zihinsel engelli hem bedensel engelli olabiliyorsunuz. Onun için annelerin burada sıkıntısı çok. Şöyle, birinci isteğimiz şu. Sosyal güvencesi olmayan annelerin sosyal devlet olarak, sosyal devlet olarak onlara şöyle sahip çıkmalıyız.
Evet, evet.
Ne yapmalıyız? Sosyal güvencesi olmayan annelerin primleri de devlet tarafından yatırılarak onların da emekli olmalarını sağlayalım.
Doğru, doğru.
Çünkü bu, bu grup farklı bir grup.
Bu çok önemli.
Bu engelli grup farklı, özel bir grup.
Özel bir grup. Özel bir grup dediğiniz gibi anneler çalışamıyor, çocuklarına bakmak durumunda ve dolayısıyla bir gelirin olması lazım.
Yani buna evet, ama bir de şöyle var. Mesela yüzde doksan dokuz, doksan, yüz engelli raporu olacak, süresiz olacak.
Hı hı.
E yüzde seksen doksan süresiz olmayanlara da devlet evde bakım parası vermiyor.
Tabii ki.
Onlar ne olacak? Biz diyoruz ki yüzde elli geçen kişi yarım kişidir. Yarım kişiyi de o gruba sokun, onlara da evde zihinsel engellere evde bakım parası verin.
Aynen. Doğru, doğru.
Yoksa bir gruba vermişsiniz ne çıkar ki? O kişi yüzde seksen ama süresiz engelli vermemiş doktor.
Haklısınız.
Engelli demiş yüzde seksen.
Ha, süreli de olmaz ki hocam. Yani belli bir zaman sonra değişiyor mu?
Devamlı olacak. Değişir.
Keşke değişse, öyle bir şey olsa.
Ama zihinsel engeller değişmiyor ki. Şimdi bunlar değişmeleri yok yani.
Tabii ki.
Onun için onlara evde bakım parası verilmiyor. Yani sosyal adalet e, burada tecelli etmiyor yani herkese. Hoş da değil yani, biz bunu hoş karşılamıyoruz. Şimdi ben, benim mesleğim var.
Doğru.
Ben niye bu gruba girdim? Ya sahipsiz bu grup.
Evet. Evet. Onların sesi oluyorsunuz hocam.
Onların sesi olsun. Mesela ilk, ilk defa benim projemle ve bir takım yazışmalarımla ilk defa engelli öğretmenler atamasına şey oldum, ön ayak oldum.
Evet. Ne güzel.
İlk defa, ilk defa.
Ay çok güzel.
Şimdi bakın, görme engelli, edebiyat bölümünü bitirmiş, tarih bölümünü bitirmiş.
Evet.
E sen e, öğretmenlik yapamazsın ya, geri hizmette, milli eğitimde bir görev. Hayır, öğretmen olarak mezun etme efendim. Onu onuruyla, hasiyetiyle, kişiliğiyle oynayamazsın. Anneler bir yılın para vermişler, çalışmışlar, oradan buradan borç açıp onları okutmuşlar.
Ya evet.
Onlar da onlar da bir kenarda mı otursun?
Bir kenarda mı otursun?
En azından bir iş sahibi olsun, onlar da bizi baksın diyorlar anneler.
Tabii ki.
Şimdi demin ne dedim?
Tabii.
Zaten engelli olanların çoğu Gelir kaynakları düşük olan ailelerin çocukları. E, bir de bu beş dört yıl okutuyor onu. Hayır sen öğretmen olamazsın. E nasıl olacak? Niye öğretmen olarak mezun ettin? Onu öğretmen olarak alma. Başka bir bölüme sevk et. Ya da sen okuma hakkın yok. De.
Öyle şey olur mu?
Ama sen öğretmen yapıyorsun, diploma yapıyorsun, şey yok.
Tabii.
Sağ olsun biz buna çok uğraştık. Sonra e, Cumhurbaşkanımız Başbakan da o zaman e, kendisiyle görüştük. Bunu hayırlı şey yaptık. Öyle başladı tayinme. Yeni yakında yine bu sefer engelli atamaları oldu.
Hı hı hı. Hı.
Başladı. Ama bu yetersiz.
Doğru.
Şimdi bizim grup, zihinsel engelli grubu korunmaya muhtaç bir grup. Biz onları bize, bize ne diyemeyiz.
Haklısınız. Özel bir grup hocam. Evet.
Mesela bakın, ben Sayın Aziz Kocaoğlu döneminde belediyede dedi ki ya bizim görme engellerimiz var. Bunların sopaları da var. Ama şeritler çizelim. Bir başlatalım. Bunlar bir yürüsünler. Bunlara kimse yol göstermiyor, etmiyor. Bizim duyarsız milletimiz. İyi. Neyse plastikten bir şeyler yaptılar. Ve on beş yirmi gün sonra başladılar plastikleri sökmeye.
Evet.
İşte bizim engeller takıldı düştü.
Evet, doğru.
Neyse bu sefer şey yaptık, dedik ki bakın sizin şeyiniz var. Bu işi yapan firmanız var. En azından bordürlerin arasına taştan yapın. Şeyleri, ara çizgileri oluşturun. Sarı şeritler koyun. Şimdi onu tamam taş olarak koydular. Güzel. Ama ne var? Bizim milletimiz çok duyarsız. Yaya kaldırımında onlar, yaya kaldırımında motosikletini koymuş. Tak arabayı çekmiş yaya kaldırımı. Vatandaş da tak diye düşüyor.
Maalesef. Ay evet, evet.
Şimdi bakın yani engelli olmak kolay değil. Yani hem görme engelli ve zihinsel engeller. Burada en çok ızdırap çeken onlar. Ama zihinsel engeller ne yaptığını bilmeyenlerdir.
Haklısınız.
Doymayanlardır. Anne alıyor, doymuyor, veriyor, doymuyor, gece kalkıyor, istiyor. Bağırıyor, çağırıyor. Çoğu evde olamayınca, evde oturmayı istemiyor. Dışarı çıkarıyorsun, tutamıyorsun. E, hemen bakkala dalıyor, alıyor, ne alıyorsa alıyor. Cebinde para yoksa ne olacak?
Doğru.
Şimdi onun için devletimiz burada sosyal devlet olmanın gereği bunlara ön ayak olmalı. Mesela bizim yaz dinlenme kamplarımız var. Bu sene yine Paşa Limanı'nda olacak Çeşme'de. Şenlik olarak alıyoruz biz onu. Biz işte onları bu koroları kurarak, el becerileri kursları açarak biz onları rehabilite ediyoruz.
Ay çok güzel.
Başka türlü ama çocuk oynayarak da, şimdi göreceksiniz üç dört tane çocuğumuz, hele biri yeni hastaydı, yeni hastaneden çıktı.
Haklısınız.
Ben şarkı, türkü okuyacağım diyor. Onu da getireceğiz, zoraki geliyor böyle, okuyacağım diyor.
Ay.
Engelleyemezsiniz. Şimdi o da gelecek okuyacak. Şimdi bunlar da hani e, hayata bağlamanın yolları vardır bunları.
Ne güzel.
Bunları da güldürmenin bir yolu vardır.
Tabii ki, tabii ki hocam.
Bunların da tabii tabii hep evde
Onların yanında olmamız lazım. Onları hayatı kolaylaştırmamız lazım hocam.
işte biz de onun için ben e, iyi bir folklor öğretmeniyim, yani dans öğretmeniyim aynı zamanda. E, işte folklor ekibim vardı, işte yaz dinleme kamplarında, işte roman ekibim oldu, gece yarışmalar, e, Resim yarışmaları, müzik yarışmaları, sportif etkinlik yarışmaları, yüzme yarışmaları, herkesi, herkes birinci deyip ödüllendiriyorduk.
Ne güzel. Oh,
Herkes seviniyordu.
Harikasınız hocam.
Herkes seviniyordu.
Evet.
Sonra e, Çeşme'de mesela e, kale içinde konser veriyorduk. O görün o turistleri, ben utandım. Bizimkiler böyle koyun trene, öküz kavana, kedi ciğere bakar gibi bakarken onlar içine giriyor.
Ah.
Ay bunu nasıl söylüyor bu engelli çocuklar, bu şey.
Evet.
Bunlar nasıl bu oyunu oynadılar? Sahneye fırlayıp gelip yakalıyorlar, kesiyorlar, arada şeyi durduruyoruz.
Ay. Ne güzel.
Neden? O kadar duyarlılar.
Ne güzel.
Bizimkiler de bakıyor. Ay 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 ne kadar yazık, ay ne kadar yazık.
Ay.
Ya ne kadar yazık deme.
Yanında ol, destek ol.
Destek ol. Yazık demeyle, dizine vurmayla, acımayla olmuyor.
Destek ol. Tabii ki.
Biz işte bu böyle bir milletiz, acıyoruz ama acısını dindirecek çarelere de başvurmuyoruz, yapmıyoruz.
Bir şey yapmıyoruz.
Onun için evet, zor.
Aslında el birliğiyle birçok kişiler e, bu derneklere katılım sağlayabilir.
Tabii.
Bu özel bakımı gerektiren bireylerin yanında olabilir, gönüllü olabilir değil mi hocam? Bu çok önemli.
Tabii gönüllü de gönüllü de olabilir ya.
Yani gönüllü olup sizlerin e, o çocukların yanında olmaları gerçekten çok önemli. Çünkü biraz önce aileler dedik, anneler dedik. Hep ailelerin zaten şu düşüncesi vardır. Biz bunu hep programlarda dile getiriyoruz. Hani ben öldüğümde çocuğum ne olacak? Bu çok önemli bir konu.
Evet, evet.
O kadar büyük bir sorun ki.
Sonra bir de şu var. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da, kırsal kesimde. Akraba evliliklerinde. Bir çocuk engelli olmuş, ikinci engelli olmuş, üçüncü hala dur diyen yok.
İşte evet.
Efendim bu bilmiyorsa, anlamıyorsa, okur yazar değilse lütfen, lütfen bulunduğu ildeki, ilçelerdeki sağlık teşkilatları, kaymakamlar, ilde valiler lütfen o köylere gidin de ki dur.
Evet, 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 evet.
Senin iki, iki çocuk doğurdun, ikisi de engelli, üçüncü de engelli, doğru mu artık?
Evet.
Onun bir yolları vardır. Bunları da deniyoruz. O kadar çok engelli.
Evet, doğru.
Bizim Ağrı'da hiç unutmuyorum. Engelli dünyaya gelmiş çocuk. Sonra da beş altı yaşından sonra ben hapsetmişler. Engelli çocuğu vardır demesinler diye. on beş yirmi yaşına gelmiş çocuk. Her tarafı saç, saç olmuş.
Ay. Evet, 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 evet.
Ve ne zaman evde bakım parası çıkınca benim oğlum engelli.
O zaman gel.
Nerede senin oğlun ya? Senin oğlun ölmüş de hani filan on beş.
Saklıyordu.
Bakın bir de saklıyorlar.
Evet.
Bir de bu durumda. Onun için yani bu hususlarda e, e, özellikle e, köydeki vatandaşlardan, muhtarlardan bilgi almalı kaymakamlarımız, e, bir de sağlık teşkilatımız.
Doğru. Evet.
E, kimin nerede, neyi, nasıl var, neden engelli, niçin engelli, toplantılar yapıp anlatmak lazım, çareleri var, her şeyin bir çaresi vardır.
Ailelerle bir araya gelmek lazım, değil mi?
Bir araya gelmeli ya, gelip evet anlatmalı ve bu işin önüne geçme.
Yani evet, muhtarların e, bir araya, evet.
Düşün, seksen altı milyon nüfusun içerisinde on on bir milyon engelli. Ha, olur mu canım?
Doğru.
on bir milyon engelli çok yani. Çok daha daha geliyor, trafikten geliyor. Hem hamdolsun terör şimdilik durdu ama e, kavgalardan geliyor, işte yine akraba evliliklerinden geliyor.
Doğru. Evet. Evet.
Dolayısıyla buna bir dur demenin zamanı gelmiştir.
Evet.
Zihinsel engeller Anneler çekemiyor. Komşu nasıl çeksin?
Evet.
Onun için buna da bir dur demek lazım, onlara çare bulmak lazım.
Doğru.
Bunların da yaşam standartlarını yükseltmek lazım. Ne yapacak?
Elbette.
Bu tür ailelere sekiz bin lira değil, altı yedi bin lira değil.
Evet.
Ya bir kira.
Tabii. İşte o, o daha da kötü.
sekiz bin lira kira verdi. Bu çocuk nasıl geçindirecek?
Evet, evet. Ki, evet.
Sonra bir de şöyle, bakana para veriliyor.
Evet.
Hastanın kendisine verilmiyor. Mesela evde yaşlı bir anne var, çocuk engelli bakamıyor. Komşusu ve yakın akrabasının birini şey yapıyor, o parayı ona veriyor.
Evet.
Mesela kendi aç kalıyor.
Doğru.
Şimdi bakın, yani bu yirmi birinci yüzyılda böyle aç kalmak.
Doğru. Evet, buna bir düzen getirilmesi lazım hocam. Buna bir düzen getirilmesi lazım. Burada da muhtarlar, yerel yönetimler hepsi bir araya gelip, öyle değil mi? Sivil toplum kuruluşları da dahil ailelerle oturup konuşulacak bir yol haritası çizilecek.
Tabii, tabii.
Onların bir e, raporu oluşturulacak ve ailelere o şekilde destek olacak.
Tabii Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na sunulacak.
Gerek barınma, evet, gerek barınma, gerek dediğiniz gibi maddi manevi destek e, sağlanması gerekecek.
Evet.
Bu çok önemli.
Sonra, sonra biz her şeyi devletten bekliyoruz. Hayır, komşu. Biz de ne diyoruz e, İslam olarak? Komşusu açken tok yakan benden, tok olan benden değildir. Onu da hayata geçirelim. Sonra burada şey olan belediyeler.
Evet.
Belediyeler bir kere sosyalleşmeli, belediyeler bu işe el atmalı. Muhtarlar kanalıyla ne kadar kişi bakıma muhtaçsa onları bilmeli ve onlara işte ayda bir defa, iki defa, bir iki koli filan yiyecek, içecek bırakmalı.
Tespit edilmeli, evet.
Ve belediyeler de şey düzenlemeli.
Doğru.
Yani konser filan, konser filan izliyoruz. Çok konserler oluyor da ama bu tür etkin şeyler olmuyor.
Doğru.
Bunları da yapalım. Bunlar çok önemli.
Evet.
Yani biz bilinçlendirirsek bu işin önüne geçeriz.
Evet.
Sızılar azalır yani.
Doğru, doğru.
Acılar azalır.
Evet.
Yoksa kişiyi kendi başına bıraksa, kişi sonra ilkokulu bitirmemiş, nasıl olacak?
Doğru.
İlkokulu ben dışarıdan bitirmiş. Kendine yetemiyor. Okur yazar değil. Nasıl olacak yani? Onun için buna topyekün herkes taşın altına elini koymalı. Her şeyi devletten beklememeli.
Doğru.
Tabii devlet baba olmalı, sahip çıkmalı. Yani seksen altı milyon nüfusum var.
Elbette.
Ha, var ama o kadar açım varsa öyle böbürlenerek de, böbürlenerek de devam etmez.
Evet, hep birlikte. <laughs> Hep birlikte. Peki, e, tabii ki derneği bir, e, yine konuşacağız hocam ama pazar günü çok güzel bir konseriniz var.
Evet.
Ezet Bengüce Türk Müziği Topluluğu.
Evet.
Bu fikir nasıl oluştu ve e, bireylerin, özel bireylerin gelişiminde müzik nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi dedim ya demin rehabilita etmek, rehabilitasyon var ya.
Reha- evet, rehabilite çok önemli.
Çok çok önemli.
Evet.
Şimdi biz çocuklarımızı müzikle rehabilita ediyoruz, folklorla rehabilita ediyoruz ve sağ olsun daha evvel başka hocalarla da biz çalıştık. Şimdi çok değerli bir sevecen, kendini yetiştirmiş, efendim alçak gönüllü bir şefimiz vardır.
Şefle birlikte, evet.
Evet.
Bengü Kaplan Hanım. Kendisi Devlet Konservatuvarı mezunu ama sonradan öğretmenlik formasyonu almış, öğretmenlik yapıyor ama kendisi iyi bir udi sanatçısıdır.
Aa, çok güzel.
Evet, kendini yetiştirmiş.
Evet, müzik öğretmeni ve şefimiz Bengü Kaplan.
Evet.
Evet, pazar günü konserimizin şefi.
Evet, Bengü Kaplan, müzik öğretmenimiz. Sağ olsun, sağ olsun biz kendileriyle görüştük. Dedik ki böyle bir projemiz var. Siz de ekibiniz var, müzik öğretmenisiniz. Biz de destek olalım, bu koroyu kuralım.
Doğru.
Birlikte o da dedi ki benim zaten korom var, elemanlarım var.
Evet.
İyi. E, ne yaparız? Oturduk beraber konuştuk şartları. E, dedik tamam biz size destek olacağız. E, yönetim kurulu kararıyla bizim üyemizde olacaksınız. E, arkadaşlar da bizim üyemiz olacak.
Tabii.
Bundan sonra bu yolu birlikte yürüyeceğiz dedik ve bir araya geldik. Tabii yer hazırlanmıştı. Orada her çarşamba günü altı ile sekiz saat arasında iki saat çalışmalarımız oldu ama gelen hanımların da çoğu bekar.
Ne güzel. Evet.
Eşi ölmüş, eşinden ayrılmış veyahut da ev hanımı.
Evet. Evet.
Bunlar daha çok gelir. Onların da ihtiyacı vardır.
Tabii ki.
Onlar da deşarj olmak istiyorlar.
Tabii sosyal aktivitelerin içinde olmak çok önemli.
Ha. Onlar da kendilerini orada göz... Ve çoğu da şöyle de bir kısmı. Aa, sesimin bu kadar güzel olduğunu ben hiç bilmiyordum ki. <laughs> Neden?
Ne güzel, evet.
Denenmemiş ki hiç. Bir yerde söyleyememiş ki. Ama orada söyleyince hoca demiş ki, aa, senin sesin çok güzel.
Evet.
Ciddi misin? Evet. E gel koro hadi devam et. E işte böylelikle hem onlara da bir kanal açmış oluyoruz.
Ne güzel.
Evde işi olmayan, evet, tabi boş zamanları olan anneleri de bu işe yönlendirmiş oluruz ama burada önemli olan şey, koronun şefi önemli, şef önemli.
Doğru. Özel çocuklar.
Sevecen olacak. Bizim şefimiz çok sevecen, çok alçak gönüllü, donanımlı.
Tabii, tabii o çok önemli. Haklısınız. Hem e, koristlere yaklaşım önemli, hem e, özel çocuklara, özel e, bireylere yaklaşım çok önemli.
Hem çok, çok. Evet, onun, ben ona takılırdım. E biraz az gül, çok gülüyorsunuz <laughs> diyordum ben. Ay diyordu nasıl ya şu hanımlar zaten gülen, gülen insana hasret.
Evet, doğru,
Evde zaten dört duvar arasında kalmışlar. Bir de ben burada şeyimi dökersem yüzüme olur mu?
doğru, doğru.
Ve o, o yönden de şansı kendisine ve koristlerimize de e, bu vermiş olduğu uğraşlardan ötürü e, teşekkür ediyorum onlara.
Evet.
E, iyi, iyi, iyi bir yoldayız. İnşallah şenliklerde de hep birlikte olacağız. E, yakında tahmin ediyorum Bursa'da bir şeyimiz olacak, etkinliğimiz olacak.
Bir etkinlik daha olacak. Çok güzel.
Tabii hazırlanıyoruz. Hem onlar için hem biz de bir etkinlik yapmış oluyoruz. Bir, tabii bir sosyal faaliyet bizim de engeller için. Ama çoğu İzmir'de binlerce dernek var, tabela derneği.
Tabii, tabii.
Tabelaya asmış, bir, kimisi kalem satıyor, kapı kapı geziyor.
Doğru.
Biz yok, bizim öyle sponsorumuz yok. Biz öyle kalem malem satmayız. Ee,
Biz sadece özel çocuklar için diyorsunuz, özel bireyler için yola çıktık ve o doğrultuda da projelerimizi geliştirmeye devam ediyoruz.
Evet, özel çocuklar için. Yıl, tabii proje, proje önemli. Projeniz yoksa ne yapacağız yani?
Evet.
Ben valiliğe proje sundum, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na sundum. Sosyal Hizmetler Bakanı, Sosyal Hizmetler İl Müdürü'nü devreye gir. Senin görevin dedi. Geldik, e, üç kişi bir de Sağlık Müdürlüğü'nü de aldık orada.
Oh ne güzel.
Sağlık Teşkilatı da bizim kaplada yanımızda oluyor sürekli yüz on iki doktorlarla birlikte oluyor beş günlük sürede.
Evet.
Üç öğün yemek, ye iç, her akşam eğlence vardır. Her çeşitli eğlenceler yapıyoruz.
Evet.
Yarışmalar yapıyoruz. Yani bunları da hayata bağlamak için bir takım önemli yollar.
Doğru, haklısınız. Çalışmalar aslında.
Onları oraya kanalize edince hep bekliyorlar çocuklar.
Evet.
Ne zaman gideceğiz denize? O engelli çocuğu bir görün bir görün, beni gönder, bir sarılıyorlar.
Ay evet, kıyamam.
Nereye gideceğiz bugün? Şimdi bunlar önemli şeyler.
Tabii, tabii.
Dokunursanız neler verdiklerini görürsünüz.
Haklısınız.
Ne aldığınızı da görürsünüz.
Evet, evet.
Onun için ne dersiniz? Yola devam. Bunlar bırakılmaz diyeceksiniz.
Yola devam. Maşallah hocam. Evet, süremizin sonuna geldik ama bir kez daha hani hatırlatmak gerekirse hem hayalinizdeki Engelsiz Türkiye ve derneğe gönüllü olarak katkı sağlamak için sizinle nasıl bir iletişime geçsin kişiler?
Şimdi zaten beni çoğu tanıyor.
Pazar günü konsere gelsinler diyelim mi?
Evet, pazar günü herkes konsere gelsin, çalışmalarımızı görsünler. Bize katılsınlar. Hep birlikte bu yolu birlikte efendim.
Konser nerede olacak onu da söyleyelim hocam. Konserin yerini de söyleyelim.
Konserimiz Deniz Baykal'da pazar günü saat yedi otuzda başlayacak konser.
Deniz Baykal'dı galiba. Evet. Yedi buçukta.
Siz, sizin, sizin sunumunuzla inşallah iyi bir gece geçireceğiz.
Çünkü inşallah çok güzel olacak.
Halkımızdan mutlu edeceğiz ve bu nedenle de aa iyi ki geldik, bu, bu derneğe katılan diyen sayısı <laughs> çoğalacak, bize katılacak. Sayenizde bu da size ve müessesemizin yetkililerine, müdürlerine, sahiplerine teşekkür ediyorum derneğin ve engelliler adına. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun hocam. İyi ki varsınız. İyi ki özel bireylerin ve ailelerinin yanındasınız. Ve iyi ki de bu güzel projelere imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Bu fırsat için tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Önemli bir fırsattır bu.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. E, siz de bu işin içindesiniz zaten. Siz de bizden yanasınız zaten.
Her zaman, her zaman yanınızdayım.
Bizden birisiniz zaten. Bunu biliyoruz biz. Onun için biz sizi bırakmayız.
Her zaman hocam.
E, siz de ara sıra bizi böyle gel deşarj ol, derdini anlat derseniz geliriz.
Sağ olun. Her zaman. Tabii ki her zaman.
<laughs>
Her zaman stüdyomuzun kapıları sizlere açık hocam.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek kaydıyla.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, eğitimci Ege Zihinsel Engelliler Koruma Derneği Merkez Başkanı Hayrettin Yaşar hocamıza çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden ötürü. Pazar günü konsere mutlaka gelin diyoruz. O çocukların o yüzündeki gülümsemeleri mutlaka görün diyoruz. Gerçekten repertuar çok güzel ve burada değerli şefimiz Bengü Kaplan'a da teşekkür ediyoruz. Ezet Bengüce Türk Müziği Topluluğu Pazar günü yedi buçukta Deniz Baykal'da konser veriyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.